Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Omuz omuza.
Her yer İstanbul, her yer direniş. Her yer İstanbul, her yer direniş. Her yer İstanbul, her yer direniş.
Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Cumhurbaşkanı İmamoğlu. Cumhurbaşkanı İmamoğlu.
Cumhurbaşkanı İmamoğlu.
Kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek,
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek.
Hesap verecek. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, intihar etmiyoruz.
Adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
En önde. Bayrak biraz ilerle. Bayrak ilerle diyorlar.
İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa!
Çek çek bizi abi. Bizi çeksene.
Gün gelecek.
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Helal abi.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça. Gel gel gel. Tek başına yok beraber.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Her yer İstanbul, her yer direniş. Her yer İstanbul, her yer direniş. Her yer İstanbul, her yer direniş. Her yer
İstanbul, her yer direniş. Adaleti istiyoruz. Ülkenin temeli adalet. Adalet istiyoruz. Adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, Adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Halkın ittifakı alanlarda, halkın ittifakı bu ülkede adalet istiyor. Adalet istiyor. Adalet istiyor. Ülkemizin bölünmez bütünlüğü için bu ülkede adalet istiyoruz.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Slogancılar var dediler, onlara soralım dediler. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Evet arkadaşlar. Zıpla, zıpla, zıplamaya Tayyip. Zıpla, zıpla, zıplamaya Tayyip. Zıpla, zıpla,
zıplamaya Tayyip. Zıpla, zıpla, zıplamaya Tayyip. Zıpla, zıpla, zıplamaya Tayyip.
Hükümet
İstifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Hükümet istifa!
Adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Başkanı İmamoğlu.
Yavaş yavaş devam edelim. Başkanım, hızlanmayalım, yavaş yavaş.
Her yer İstanbul, her yer direniş. Her yer.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel. İstanbul her yer direniş. Her yer İstanbul, her yer direniş. Her yer İstanbul, her yer direniş. Her yer.
Birleşe, birleşe, kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet, ıslıklanma arkadaşlar.
Halk düşmanlarına karşı ses çıkarıyoruz. Halkın iradesini yok sayanlara karşı ses çıkarıyoruz.
Türkiye'de halk barış istiyor, adalet istiyor. Barışın temeli adaleti savunuyoruz. Ülkenin temennisi için, bu ülke için adalet istiyoruz. Adalet bir gün herkese lazım olacak. Adalet, adalet, adalet istiyoruz. Hak, hukuk, adalet. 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 Hak, hukuk, adalet.
Fatih, bırak, Fatih. Çocuklar inanın. Evet, şimdi.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. İnanın çocuklar.
Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler.
Çocuklar inanın. İnanın çocuklar.
Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Motorları
Devam, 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 devam.
Güzel günler göreceğiz. Güneşli Bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Hey, bu taraf, bu taraf, bu taraf, bu taraf. Kesme, devam et. Çocuklar inanın. İnanın çocuklar.
Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Çocuklar inanın. İnanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler.
Yavaş başkanım, yavaş. Yavaş başkanım, yavaş. Ali başkanım.
Faşizme karşı omuz omuza.
Cumhurbaşkanı İmamoğlu.
Cumhurbaşkanı İmamoğlu. Cumhurbaşkanı İmamoğlu. Cumhurbaşkanı İmamoğlu.
Kurtuluş.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok.
Gün,
Tek başına.
Alkış üstü, alkış üstü.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Adalete, demokrasiye sahip çıkanlar, hakkı, hukuku, adaleti getirmek için yolumuza yoldaş olanlar, hoş geldiniz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hoş geldiniz.
Biliriz bu hayatın canlarıyız biz. Veresiye bir hayat istemez orada kalsın. Ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Rehin alınmış günlerden mutsuzluğumuz, yanmasın yıkılmasın gül umudumuz. Nefrete izin verme hayat büyüsün, İntikam değil adalet istiyoruz. Yan yana olmayı, rengarenk kalmayı biliriz bu hayatın erbabıyız biz. Her canlı bir şarkı, hayata gülümseyen, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş
Tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Bu hukuksuzluk karşısında susacak değiliz. Tarsus'tan İstanbul'a bin selam, mücadeleye devam. Hep birlikte haykırıyoruz.